Yani bizi şehit etmekle zannediyor ki bir şeyler olacak, biz sarsılacağız. Cık. Ya kardeşim bak günde sen bin kişi şehit etsen umurumuzda bile değil yani. Elinden gelen ardına koyma. Daha da coşarız. Ama böyle ağlamalar falan bizde yoktu ya. Bizim yani e, Türk tarihinin geleneğinde yok. Osmanlı'da yok, Selçuklular'da yok. Bu nereden çıktı ben bunu anlamadım. Mesela Osmanlı bir savaşa giriyor en az 10 bin kişi, 20 bin, 30 bin kişi şehit oluyor ya. Kimsenin aklının ucundan geçmiyor ağlamak. Aklının ucundan. Kan revan içinde geliyor Allah vermesin yani. Gaziler falan hepsi delikanlı yani. Yeri göğü inletiyorlar. Mehter yeri göğü inletiyor. Böyle bir ortam var yani. Böyle bir usul adap yok. Bunu yeni çıkarttılar. Bunu yapmasınlar. Böyle bir şey olmaz. Mevcidabık'ta, Çanakkale'de hepsinde olay budur kardeşim. Sana Allah izleyesin yani kimler şehit oldu, kaç kişi şehit oldu, savaş meydanı onu tespit ediyorlar. Aileleri falan son derece makul görüyorlar. Nerede görsem böyle ellerini vuranlar, elini başının arasını alanlar. Ya kardeşim ne oluyor? Yani sen öleceksin bak sen öleceksin o şehit olmuş. Senin durumun belli değil. Sen kendi haline yanabilirsin. Ama o kurtuluş cennete gitmiş daha ne istiyorsun ya? Allah bize de nasip etsin. Ya bir buçuk milyon şehit verdik. Hiçbir ananın gözünden damla göz akmamıştır. Yeni yeni iş çıkartmasınlar. Bir de cenaze marşı arkasından. Ya kardeşim olacak iş mi? Var mı bir cenaze marşı yine bir şey yapsana? Adı üstüne cenaze ya cenaze mi götürüyorsun sen? Şehit götürüyorsun. Şehit götürürken sen cenaze marşı çalamaz. Çalmaman lazım. Matem marşıya matem. Zaten müziğin özelliği o matem. Ve iç karartan bir müzik. Ne alakası var ya? Şu şehit ailelerine dinletilecek bir müzik mi? Ya Allah rızası için yapmasınlar bak yani yüz kere söyledim yani bıraksınlar bunu. Son zamanlarda pek görmüyorum. Evet Ya bu tamamen iptal olsun kardeşim kalksın böyle bir şey olmaz. Çalacaklarsa Ceddin Deden'i çalsınlar yani. Ne alaka ya? söylediğinizden tekbirle kaldırıyorlar. Allah'a çok şükür. Bakıyorum hep her yerde hakikaten tekbirlerle salavatlarıyla. Şehitler ölmez, vatan bölmez. Ya kardeşim sloganın haddi hesabı yok. Evet. Değişik değişik sloganlar atın. Evet. aynı şeyi söylemeyin. Yani ufkunuz açık olsun. Zaten da, Dünya Savaşı'nda iki milyon şehit. Canım çok çok evet. daha da fazladır yani. Kayıtlara evet. geçmedi onun için. Yani savaşın yan etkilerinden meydana gelen evet. e, şehadetler de var. Tamam. yani tahmini bu. Akıl almaz insan öldürdüler, şehit ettiler yani. Siz söylüyorsunuz Çanakkale'de o yıl okullar mezun vermedi İstanbul'da. Ya kardeşim tamamı şehit oldu. Evet, Olduğu gibi. Atatürk de hayret ediyor maşallah. Ya bu ne, ne millettir ki diyor. Biraz sonra diyor şehit olacak diyor. Kesin emin diyor. Gözünde en ufak bir tereddüt yok diyor. Evet. Maşallah. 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 Yani yaklaşık mealen söylüyorum.